Dışarıda oynarken çocuklarınızın nerede olduğunu bilmek ister misiniz? Sohbetleri takip etmek çok mu zor? Duyma problemleriniz başınıza dert mi açıyor? Gerçekten önemli olduğunda etrafınızda olup biteni bilmek istemez misiniz? O zaman bunun için bir şeyler yapma zamanı geldi. Cybersonic ses yükseltme cihazıyla artık bu mümkün. Bu inanılmaz cihaz uzaktaki sesleri bile alabilmekte ve bunları yükselterek size keskin, net bir ses sunmaktadır. Geliştirilmiş çip teknolojisi sayesinde size sonik bir duyu sağlayan bu inanılmaz cihaz sayesinde kimse sonik bir duyma kabiliyetiniz olduğunu anlamayacak. Cybersonic ses yükseltme cihazı harika bir ses kalitesi sunar. Geliştirilmiş çip teknolojisi o kadar inanılmazdır ki uzaktaki bir fısıltıyı bile duyabilirsiniz. Taktığınız anda ne kadar net ve keskin bir şekilde duyduğunuza şaşıracaksınız. Ama bu ürünü harika kılan sadece duyma kabiliyetini artırmak değildir. Gizlilikle sizin için çalışıyor olacak. Ses işitme cihazı gibi göründüğünden dolayı kimse sizin onları on, yirmi ve hatta otuz metre mesafeden net bir şekilde duyabildiğinizi düşünmez. Bu yüzden bunu her yerde ve her şeyi duymak için kullanabilirsiniz. Bu mükemmel ses yükseltme cihazına hemen şu anda aradığınız takdirde ekranda gördüğünüz özel fiyattan sahip olabilirsiniz. Hemen şimdi sipariş verin, bu fırsatı kaçırmayın. Ama durun, size daha müthiş bir teklifimiz var. Eğer şimdi ararsanız üç adet silikon kulaklık şık kutusuna da sahip olacaksınız. Hemen şimdi arayın, bu fırsatı kaçırmayın. İşitme kaybı otuz kırklı yaşlar arasında.